Herkese Ace of Spades'ten merhabalar. Ee, Ace of Spades Minecraft ve Team Fortress iki karışım bir oyun ve çok da güzel bir oyun. Gerçekten çok eğlenceli bir oyun. Steam'de dokuz dolar. Paranız varsa gerçekten alın. Öğrendikten sonra muhteşem bir oyun. Ek paketi var. İlk ek paketi, Sevgililer Günü ek paketi. Çok güzel bir ek paket. En kısa zamanda satın alacağım onu da. Gördüğünüz gibi sıralamalı müsabakalarımız var. Ranked maçlar olarak biliniyor. Ve normal müsabakalarımız var. Onlara bir göz atalım. dört tane serverımız var. Gördüğünüz gibi. Batı Amerika, Doğu Amerika, Avrupa ve Avustralya. Serverlarımız yüklenirse tek tek modlara bakalım. Evet. Bayrak modlarımız var. Bildiğiniz gibi bayrağı, öbür takım bayrağını kendi base'imize götürüyoruz. Bölge kontrolü, ee, bölgeleri, ee, çeşitli bölgeler var. Bu başka ek paketle ilgili. E, diğer ek pakette gelen bir mod. E, bölgeleri kontrol altına almaya çalışıyoruz. Gördüğünüz gibi mafya gibi tipleriz. Elmas madeni güzel bir map yine. Mod pardon. E, yerleri kazarak en çok e, elması bulan kazanıyor. Elmasları götürüp satan. Ama sorun elması taşırken elinizde başka hiçbir şey taşıyamıyorsunuz ve bu yüzden çok kolay bir şekilde hedef, hedefe açık oluyorsunuz. Farklı tepeler, çeşitli tepeleri ele geçirmeye çalışıyorsunuz. Bildiğimiz ee, e, deathmatch, yani birbirimize karşı yaptığımız herkesin iki takımın olduğu, ama bunda tek bir değişik şey var. Ee, bir tane class var, yani bir tane sınıf var. Aslında dört tane farklı sınıf var. Komando, sniper gibi, ama bunda tek bir sınıf var. Neredeyse tek atabilecek kadar güçlü bir silahı var. Ve diğer her şeyi sıradan. Eğlenceli bir mod. Headshot atanın kazandığı bir mod demek daha güzel olur. Takımla ölüm müsabakası ve V I P maçlar yine yeni e, ek paketle ilgili. Yıkım modu ve zombi modu var. E, inceleyeceklerimiz arasında ikisi var. Yıkım modu ve zombi modu. Zombi modunu diğer bir videoda göstereceğiz. Şimdi hmm, bir yenileyelim serverımızı. Yıkım modunda ilk her video bir karakteri tanıtacağım ilk olarak. Bu videoda komando tanıtılacak kişi arasında.
Ama yıkım modunu da tanıtmak istiyorum. Çünkü yıkım modu bana göre oyunun en eğlenceli modlarından biri. Kişiye göre değişir. Zombi modu da çok seviliyor fakat yıkım modunu ayrı bir güzel buluyorum. Hemen bağlanalım. Evet, yıkım modunun amacımız düşman bizim üstümüzü yok etmeden biz onların üstlerini yok etmeye çalışıyoruz. Her kalenin altında bir iskelet var ve onları ee, karşı takım güçlendirmeye çalışıyor. Bugün komando ile oynayacağız. Gördüğünüz gibi nişancı, roketçi ve madenci de var. Komandomuz iki adet, isterse bıçak, isterse de kürek kullanabiliyor. Kürek kazmak için ideal fakat e, bıçak da iyi bir hasar verir. Minigun'ı var gördüğünüz gibi ve bazukaları var iki adet. Ama bu bazuka her zaman daha iyi. Bu güçlü bir minigun. Yeni haritaya geçildi. Yeşil takıma katılalım. Tek bir silah var ve iki adet bombası var ve bir adet kar küreme makinesi var. Hızlı blok yapmak için. üç adet de ee, bloğu var. Bunları da size göstereceğim. Başlayalım. Gördüğünüz gibi her türlü blok koyabiliyoruz. yüz saatte gördüğünüz gibi yüz blokla başlıyoruz. Gördüğünüz gibi bu şekilde blok koyabiliyoruz. Yeşil takım olduğumuz için koyduğumuz bloklar yeşil. Şu an tüm herkes kaleyi güçlendirme çalışmaları yapıyor. Gördüğünüz gibi büyük yapılar yaptılar. Anında bütün yeşiller insanların yaptığı. Hemen size göstereyim. Bu arada çok yüksekte atladığınızda çok az gücünüz gidiyor. Çoğu zaman da gitmiyor. Gördüğünüz gibi az gitti. Bu şekilde ee, dağı delerek heriflerin üstüne doğru yol alabilirsiniz. En çok kullanılan taktiklerden biridir zaten. Ama şu anda yapmayacağım. Bombamız. Gördüğünüz gibi bir dakika yukarı çıkarsam gösterebilirim. Hemen altımıza blok koyarak Minecraft stilinde çıkalım. Bazukamızı bir adam görürsem saldıracağım. Gördüğünüz gibi hemen hızlı şeyler yapmak için bu şekilde yapılar kurabiliyoruz. Anlık. Tabi bu bir blok değil. Daha çok altmış bir blok istiyor. Bu duvar ise buraya koydum, biraz değişik bir yere koydum fakat otuz dokuz blok istiyor. Bloğu nasıl kazanıyorum derseniz bu şekilde yerlere vurarak gördüğünüz gibi gittikçe bloğumuz artıyor. Bir güzel şey o o o o. Gördüğünüz gibi oyunu anlatırken bir madenci geldi ve beni vurdu. Ee, şimdi isterseniz bir oynamaya başlayalım. Gerçek öyle müthiş bir oynayışım yok.
Ya komandoyla iyi bir oynayışım yok fakat e, roketçiyle gördüğünüz tip uçan gayet iyi oynayışlarım vardır. Hop, işte bu tiple. Gerçek güçsüz bir silah var fakat ve öldürdüm. Gördüğünüz gibi sol üstte Frantex mister Selt'ı öldürdüğünü görebilirsiniz. Hemen şuraya bir barikat gerekiyor gibi. İnsanlardan korunmak için. Amacımız onların üstüne gitmek. Hemen üstte. O orada. Size hemen bir şey göstermek istiyorum. Blokların bir yerle bağlantısını kestiğinizde bu şekilde bir yıkım oluşuyor. Bu her şeyde, en büyük yapıda bile gerçekleştiği için gerçekten ee, oyuna çok güzel bir hava katmış. Gördüğünüz bu kurşun, bu da blok. Yeniden bloğunuzu fullüyorsunuz. Bu da cam. Gördüğünüz gibi. Ee, evet. Yine aynı adam öldük. Madenciler gerçekten yakından çok güçlüdür ama uzaktan hiçbir şey yapamazlar ama dibimizden gerçekten güçlüdürler. Nereye vurdum bilmiyorum. Of, yere düşüp öldü. Evet, onların base'lerine ilerleyelim. Çok açıktan gidebilmemiz zor tabii ki. Birazcık değişik yolları delerek geçmeyi denemeliyiz. Bu tür şeyler her zaman daha iyidir. Ama ben şu anlık böyle gitmeyi tercih edeceğim. Birazcık. Orada biri var. İsabet zor ama isabet etti mi de iyi bir vuruş, gördüğünüz gibi öldü. Of, iyi vurduk ama bomboş. Tekil silahımıza bakalım. Gördüğünüz gibi küçük bir silah ve Danielos tarafından öldürüldüm. Hemen sınıf değiştir değil ama minigun'ımıza bakalım isterseniz. Minigun'ımız biraz hızlı dolmaya başlıyor. Bu şekilde sağ tuşa basılı tutarak hazırda tutabilirsiniz her anlık atış için. Ve öldüm. Sniper tarafından. Evet, komandoda iyi olmadığımı söylemiştim. Buna bakalım. Bu rocket jump'lar için iyidir.
Let's see them survive this.
Rocket jump nedir diye sorarsanız tam olarak budur. Pardon, olmadı. Yine olmadı.
İşte budur. Kendinizi roketle fırlatmak. Fakat pek akıllıca bir şey değil. Su için güzel. Ee, suya düşersiniz. İyi bir kaçma şey olabilir ve canımı bayağı bir indirdim gördüğünüz gibi. Hemen üf, biri var. Kim o? Onu uçurduk. Ha, o kendini uçurdu. Onda da bendeki tip roketten var ve o öldü. Burada da bir tip var. Ölmedi mi? O da öldü. Of, tam canı alıyordum ve öldüm. Gördüğünüz gibi ama ben yine de bu arkadaşa geri dönmek istiyorum. Evet, devam edelim. Gördüğünüz gibi hala burada. İsterseniz onarabiliriz bu şekilde. Hatta sniperlar için bu bile gayet iyidir. Böyle sniperlık yapmayı çok severim. Evet. Hemen kendimi yere attım. Çünkü sniper peşimizdeydi. Dağdan yukarı çıkmak her zaman derttir. Ve biri beni roketliyor. Evet, gerçekten roketliyor. Nerede? Heh, orada. Hemen ona bir ikinci silahımla öldürmeye çalışacağım. Ve headshot. Bloklara vurarak kırabiliyorsunuz bu arada. Hemen şaşırtmacı için bunu koymayı planlıyorum. Planladım, oldu. Nerede o herif? Hemen içeriden arkasına bile bakmadan gitti. Evet, gördüğünüz gibi komando sınıfı bu şekilde. Bir sonrakinde neye bakacağımızı hemen söyleyeyim. Nişancı ile oynayacağız. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Devamlı gelmesini istiyorsanız beğenileri eksik etmeyin. İyi günler.